Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda Xiaomi Mi A iki Lite'ı inceleyeceğim. Bildiğiniz gibi ben bu telefon için geçtiğimiz haftalarda bir kutu açılım videosu yayınlamıştım. Bu videoda da bu telefonu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ee, bu telefonu bana ulaştıran Evofone'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi artık incelememize başlayabiliriz. Ee, daha önce kutu açılımını yapmıştım ama yine de isterseniz incelemeye telefonun kutu içeriğinden başlayalım. Ee, telefonun kutu içeriğinden öncelikle e, telefonun garanti belgesi, telefonun kılıfı, şarj adaptörü, micro U S B kablosu ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Kutuda başka hiçbir şey yok arkadaşlar. E, kutu açılımı videosunda isterseniz izleyebilirsiniz ama kutu içeriğimiz bu şekilde. Şimdi telefonun tasarımına baktığımız zaman e, arka tarafı bendeki rengi siyah. Birkaç farklı renk seçeneği daha bulunuyor ama e, ben siyah rengini incelemiştim. E, arka tarafa baktığımızda sol üstte e, dikey olarak konumlandırılmış çift arka kamerayı görüyoruz. E, onun hemen yanında parmak izi okuyucuyu görüyoruz ve alt tarafta da e, hem Xiaomi'nin logosu e, ve onun altında da Android One yazısını görüyoruz. Çünkü bu telefon Android One Project bir telefon. E, bu Android One ile ilgili detaylara videonun ilerleyen kısımlarına değineceğim. E, telefonun arka tasarımı bu şekilde. Ön tarafa baktığımızda e, tam beş nokta seksen dört inçlik çentikli bir ekran görüyoruz ve bu telefonun ekran gövde oranı ise yüzde yetmiş dokuz buçuk. Aslında çentikli telefonlarda bu oran biraz daha yüksek oluyordu ama e, bu telefonun çentikli olmasına rağmen çerçeveleri e, diğer telefonlara göre biraz kalın çerçeveleri var. E, o yüzden yüzde yetmiş dokuz buçukluk bir ekran gövde oranı bulunuyor. Ee, aslında çerçeveleri dediğim gibi biraz daha ince olsaymış alt taraftaki çerçeve daha hoş dururmuş ama e, bu haliyle de genel olarak güzel bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Telefonun yüz yetmiş sekiz gramlık bir ağırlığı bulunuyor ve telefonun alt tarafında micro U S B, üst tarafında da üç buçuk milimetrelik jack girişini görüyoruz. E, bu micro U S B girişi e, aslında zaten bu segmentteki telefonların neredeyse hepsinde micro U S B bulunuyor. E, biraz daha üst segmentlere çıktığımızda, biraz daha e, fiyatı yükselttiğimizde e, biraz daha üst segment telefonlarda işte e, Type-C girişi genelde bulunuyor ama bu telefondan zaten bu fiyatta Type-C girişi de beklemiyoruz. O yüzden bu telefonun micro U S B olması normal. E, üç buçuk milimetre kulaklık girişimiz de bulunuyor. Bu da bence telefon artılarından bir tanesi. Çünkü yeni çıkan çoğu modelde bu kulaklık girişi kaldırılıyor bildiğiniz gibi. E, bunun için e, normal üç buçuk milimetre jack'a sahip kulaklıklarınızı e, yanında dönüştürücüyle falan kullanıyorsunuz. E, bu bazen biraz e, sıkıntılı olabiliyor hep yanınızda dönüştürücü taşımak. Ama telefonda kulaklık girişi olması bence güzel bir detay. Evet, telefonun tasarımı ile ilgili bahsedebileceklerim bunlar. Telefon bu şekilde bir tasarıma sahip. Şimdi geldik telefonun temel donanım özelliklerine. Bu telefonun içinde Qualcomm'un Snapdragon altı yüz yirmi beş isimli bir işlemcisi bulunuyor. Ee, ve birkaç farklı RAM seçeneği bulunuyor. üç ve dört. Evet, birkaç farklı değil. üç ve dört e, olmak üzere iki farklı RAM seçeneği bulunuyor. Benim incelediğim model üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızaya sahip olan model. Şimdi telefonun donanım özellikleri bunlar. Bu telefon e, oyun performansına gelecek olursam e, ben bu telefonda P U B G Mobile oyununu test ettim. Her telefonda yaptığım gibi e, oyunu açtığım zaman oyun otomatik olarak düşük grafik ayarlarında açıldı ve düşük grafik ayarlarında e, bir beş on dakika ben bu oyunu oynadım ve e, hiçbir kasma, donma, hiçbir sorun yaşamadım. Hiç takılma da olmadı. Normal düşük ayarlarda bu oyunu e, hiç kasmadan donmadan açabilirsiniz arkadaşlar bu telefonla. Yani bu telefonla P U B G Mobile gibi oyunları düşük ayarlarda olsa kasmadan donmadan rahatlıkla oynayabilirsiniz. E, bu şekilde bir oyun performansı bulunuyor. Bataryaya gelecek olursak da bu telefonun içinde tam dört bin miliamperlik bir batarya bulunuyor ki bu da bence çok güzel bir değer. beş nokta seksen dört inçlik bir ekran için dört bin miliamper batarya bence gayet başarılı. Bu telefonun da iyi bir batarya süresi verdiğini sizlere söyleyebilirim. Yani batarya performansını ben beğendiğimi söyleyebilirim. Evet, şimdi geldik bu telefonun arayüzüne. E, bu telefon Android One arayüzüyle birlikte geliyor ve e, şu an içindeki ilk kutudan çıktığındaki arayüz Android sekiz nokta bir ama sonra güncellemeyle dokuzu da alıyor. Ama dediğim gibi kutudan sekiz nokta bir ile çıkıyor. E, bu saf Android olayı nedir diyecek olursanız, e, Xiaomi'nin diğer telefonlarında bildiğiniz gibi e, M I U I arayüzü bulunuyor. Bütün telefonlarında A serisi hariç M I U I arayüzü bulunuyor. Yani kendi arayüzü. Android tabanlı bir arayüz ama Xiaomi'nin kendi arayüzü. E, A serisinde yani A bir, A iki ve A iki Lite modellerinde Android One isimli e, saf Android olarak da geçen arayüz bulunuyor. E, bu arayüzünde e, bir artısı bulunuyor. E, Google e, bu arayüze tam iki yıllık bir güncelleme desteği sunuyor. Yani iki yıl boyunca e, mesela Xiaomi'nin diğer modellerinden önce Android One telefonlarına yeni güncellemeler gidiyor. E, bu şekilde bir artısı var ve Android One'da saf Android olduğu için yani güzel, akıcı, sade bir arayüz. E, o arayüzün detaylarını da zaten internette biraz daha araştırıp bulabilirsiniz ama bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Telefonun parmak izi okuyucusuna değineyim. Arka taraftaki parmak izi okuyucusu e, gayet hızlı çalışıyor arkadaşlar. E, bir yüz tanıma güvenliği yok. Aslında şöyle, e, ben daha önce A iki modelini de incelediğimde yüz tanımayı bulamamıştım. E, Android One e, arayüzünde yüz tanıma seçeneği yoktu ama sonradan videonun yorumlarında çok fazla kişi olduğunu söyledi. Bu telefon için de öyle yorumlar geldi kutu açılımında. Kutu açılımında baktım, yüz tanımayı bulamamıştım ama e, bulup da söyleyenler var, yani kullananlar varmış. Yani ben yüz tanımayı test edemediğim için onun performansını yorumlayamayacağım ama parmak izi okuyucu gayet hızlı çalıştığını söyleyebilirim. E, diğer Xiaomi telefonlar gibi parmağınızı bastığınız anda kilit açılıyor. Yani gayet hızlı bir parmak izi okuyucusu bulunuyor. Ve evet, son olarak da geldik bu telefonun kamerasına. Telefonun arka tarafında bildiğiniz gibi çift kamera bulunuyor. Bunlardan ana kamera olduğunu on iki megapiksel çözünürlüğünde, ikinci kameramız da beş megapiksel çözünürlüğünde ve bu telefon on iki megapiksellik kamerasıyla birlikte güzel başarılı fotoğraflar çekebiliyor arkadaşlar. Fotoğraf konusunda başarılı olduğunu söyleyebilirim. Güzel fotoğraflar falan çekebiliyorsunuz. Xiaomi'nin diğer modellerinde yapay zeka desteği falan bulunuyordu ama bu modelde öyle bir destek yok. Ben bununla birlikte Redmi Note altı Pro'yu da incelemiştim. Onda yapay zeka desteği bulunuyordu. Redmi Note altı Pro'daki e, fotoğraflar bu telefona göre e, bir tık daha canlı renkler sunuyordu. E, Bu telefonla çekilen fotoğraflar işte Redmi Note altı Pro'ya göre e, biraz daha böyle soluk kalıyor ama yine de güzel fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Fiyatına göre e, gerçekten başarılı bir kamerası bulunuyor. Kendi fiyat segmentindeki telefonlarla karşılaştırdığımızda E, gayet güzel, başarılı bir performans sunuyor. Zaten bu telefonla çekilen örnek fotoğrafları da ekranda göreceksiniz. Video tarafına gelecek olursak da bu telefonda bin seksen p kadar videolar çekebiliyorsunuz. E, altmış F P S seçeneğimiz yok, sadece düz bin seksen p videolar çekebiliyorsunuz. Video örneklerini de yine ekranda göreceksiniz. Ayrıca bu telefonun arkasındaki beş megapiksel çözünürlüğündeki ikinci kamerada e, derinlik sensörü işlevini görüyor ve portre fotoğraflar çekerken arka planı bulanıklaştırmanızı sağlıyor. Bu konulara başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bir nesneyi veya bir insanı çekeceğinizde portre moduyla birlikte arka planı bulanıklaştırabiliyorsunuz. Böyle güzel fotoğraflar da elde ediyorsunuz. E, ön kameraya gelecek olursak bu telefonda beş megapiksellik bir ön kamera bulunuyor. Ön kamera performansını da ben beğendiğimi söyleyebilirim. E, iyi ışıkta güzel fotoğraflar çekiyor. Düşük ışıkta çok fazla test edemedim ama mesela odanın şu an bu aydınlığında çok iyi bir ışık yok arkadaşlar. Şu an odanın ışığı falan kapalı. Bu şekilde denediğim zaman çok başarılı sonuçlar elde edememiştim. Yani birazcık böyle e, grenli fotoğraflar elde ediyoruz ama dışarıda e, güzel ışıkta çektiğim fotoğraflar gerçekten başarılı sonuçlar elde ediyor. E, ön kamerada yine bin seksen p kadar videolar çekebiliyorsunuz. Evet, telefonun kamera performansı bu şekilde. Telefonla ilgili bütün bahsedebileceklerim bunlar. Ee, ve tekrardan söyleyeyim, bu telefonu bana ulaştıran Evofone'a teşekkür ediyorum. Eğer siz de bu telefonu satın almak isterseniz e, internetten e, sipariş vererek bazı sitelerden alabilirsiniz ya da e, Forum İstanbul veya Vali İstanbul'daki Mi Store'lara gidip oradan inceleyip bu telefonu satın alabilirsiniz. Bu videonun da artık böyle sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.